Günün kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Evet, örnek senaryo ve örnek sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. 5. sınıflarımız için sosyal bilgiler dersi örnek senaryosunu hep birlikte çözebiliriz. Evet, insanlar aynı anda birden fazla role sahip olabilirler. Örneğin Fehmi Bey derste öğretmen, evde ise babadır. Fehmi Bey'in oğlu Ahmet 2024-2025 eğitim öğretim yılında 5. sınıfa başlamıştır ve babası da onun sosyal bilgiler dersine girmektedir. Böylece Fehmi Bey ve Ahmet aynı anda birden fazla role sahip olmuştur. Fehmi Bey'in hem bir baba hem de bir öğretmen olarak aynı anda iki farklı role sahip olmasının Ahmet ile olan ilişkisini olumlu yönde nasıl etkileyebileceğini açıklayınız. Evet, şöyle bir yaklaşım ile açıklayabiliriz. Fehmi Bey Ahmet'in babası olduğu için onu normal gündelik hayatında olumlu yönlerini, olumsuz yönlerini, zayıf yönlerini, güçlü yönlerini yakından tanıdığı için derste de buna göre bir yaklaşım tarzı sergileyerek Ahmet'in daha başarılı olması ve dersi anlamasını sağlayabilir sevgili öğrenciler. Sizler de bu ana fikir etrafında kendi görüşlerinizi katabilirsiniz. Evet, soru 2. Başarılı bir öğrenci olan Ganalı Yahaya Abdullahi 2018'de tıp eğitimi almak için Rize'ye geldi. Türkçe öğrenen Abdullahi, yöre kültürünü öğrenmek amacıyla çeşitli etkinliklere katıldı. Rize'yi ve Türk kültürünü benimseyip çok seven Abdullahi buraya yerleşmeye karar verdi. Kendi kültürünü yöre halkına tanıttı. Bölgenin bazı türkülerini ve horon oynamayı öğrendi. Rize'yi ziyaret eden yabancı turistlere horon oynatıp onlara türkü söyledi. Yöre sakinleri de Abdullah'ı benimseyerek onu manevi evlatları olarak kabul ettiklerini belirttiler. Bu metne göre Abdullah'ın hangi davranışları Rize'deki insanlarla uyum içerisinde yaşamasında etkili olmuştur? Metinden zaten bu cevabı çıkarabiliriz. Öncelikle evet, yöre kültürünü öğrenmek amacıyla çeşitli etkinliklere katıldı. Bu birinci maddemiz. Daha sonra Rize'yi ve Türk kültürünü benimsedi ve kendi kültürünü de yöre halkına tanıttı. Bölgenin de yani Rize'nin de bazı türkülerini ve horon oynamayı öğrendi ve gelen yabancı turistlere de horon oynatıp yine onlara türkü söyledi. Dolayısıyla Abdullahi'nin bu davranışları, yani Rize ve yöresindeki oyunları, horonu, oranın kültürünü öğrenmesi, benimsemesi tabii ki etkili olmuştur. Oradaki insanlarla uyum içerisinde yaşamasına vesile olmuştur sevgili öğrenciler.
Evet, soru 3. Ülkemizde toplumsal yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine yönelik çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarına ve yaptığı çalışmalara bir örnek yazınız. Elbette ki aklımıza ilk gelen Türk Kızılay'ıdır. Türk Kızılay Derneği ülkemizde dayanışma ve yardımlaşmaya öncülük eden öncü kurumların başında gelmektedir. Hangi faaliyetleri yapmaktadır? Öncelikle ücretsiz bir şekilde ihtiyacı olanlara kan bağış toplama merkezlerinde sürekli olarak kan sağlayarak en önemli görevini yerine getirmekte. Yine herhangi bir doğal afet karşısında çadır ve özellikle yemek, sıcak çorba gibi faaliyetlerde bulunmaktadır Türk Kızılay'ı. Soru 4'e bakacağız. Bir kasabada büyük bir sel felaketi yaşanır. Felaket sonrasında birçok ev yıkılır. Tarım arazileri zarar görür ve halkın büyük bir kısmı geçici olarak evsiz kalır. Devlet her türlü imkanı kullanarak kasaba halkına yardım eder. Kasabadaki herkes elindeki imkanları paylaşmaya başlar. Evleri sağlam, sağlam kalanlar evsiz kalan komşularını ağırlar. Yiyecek, su ve battaniyeler hızla ihtiyaç sahiplerine ulaştırılır. Yerel esnaf dükkanlarını yardıma açar. Fırıncılar ekmeklerini, market sahipleri gıdalarını ücretsiz olarak dağıtır. Bu durum kasaba halkını birbirine daha da yakınlaştırır ve insanlar kısa zamanda toparlanmayı başarır. Buna göre yardımlaşma ve dayanışmanın olmadığı bir toplumda ne gibi sorunların ortaya çıkabileceğini yazınız. Öncelikle evet, güvensizlik ortamı ortaya çıkar. Maddeler halinde söyleyelim. Siz bu maddelere de daha fazla yine bilgi ve madde ekleyebilirsiniz. Birincisi, güvensizlik ortamı meydana gelir. İkincisi, insanlar evsiz kalır. Barınma sorunları ortaya çıkar. Üçüncüsü, yalnızlaşma ve yalnız kalma duygusu topluma hakim olur. Dördüncüsü, toplumda dayanışma azalır. Beşincisi, zor günde insanların birbirine yardım etmemesi güçsüz bir toplumun ortaya çıkmasına neden olur. Dolayısıyla yardımlaşma ve dayanışmanın olmadığı bir toplumda insanlar birbirine güvenmez, yalnızlık duygusu olur. Yine toplumsal dayanışma azalır veya hiç olmaz. Kötü ve zor günlerde insanlar yalnız kalır ve o ülke güçsüz kalır. Toplumda güçsüz kalır, ülkede güçsüz kalır. Bu maddelere sizler de daha fazla madde ekleyebilirsiniz.
Evet, soru 5'e bakalım. Merhaba, benim adım Murat, Sinop'ta yaşıyorum. Yaşadığım ilin kuzeyinde Karadeniz, doğusunda Samsun, batısında Kastamonu, güneyinde Çorum bulunmaktadır. Yaşadığım ildeki Hamsilos koyu yemyeşil ormanları ile göz kamaştıran doğal bir güzelliğe sahiptir. Şayet şehrimize yolunuz düşerse renkli ve bilge kişiliği ile ünlenmiş ilk çağ filozofu Diyojen'in heykelini ziyaret etmeden geçmeyin derim. Evet, Murat'ın verdiği bilgilerden yola çıkarak siz de yaşadığınız ilin göreceli konum özelliklerini yazınız. Göreceli konum neydi? Göreceli konum herhangi bir yerin denizlere, dağlara, ovalara, sahip olduğu yeraltı kaynaklarına yakınlığı, uzaklığı ve sahip olup olmaması. Bütün bunlar o yerin göreceli konumunu oluşturur. Burada da Sinop'un göreceli konumunu vermiş, komşularını saymış ve doğal güzellikler, tarihi güzelliklerini saymış. Bizler de yaşadığımız yer Van'ı örnek verirsek öncelikle Van deyince Van Gölü akla gelir. Türkiye'nin en büyük sodalı gölü, yaklaşık 3626 kilometre kareye sahip bir göldür. Evet. Daha sonra Muradiye Şelalesi'ni gezebilirsiniz. Evet. Akdamar Adası'nı yine gezebilirsiniz. Van'ın başta gelen doğal ve tarihi güzellikleri, göreceli konumu bu şekildedir. Yine kuzeyinde Ağrı, batısında Bitlis, güneybatısında Siirt, güneyde Hakkari ve Şırnak yer alır. Dolayısıyla siz de yaşadığınız ilin öncelikle komşularını sayabilirsiniz. Daha sonra da sahip olduğu doğal ve tarihi güzelliklerini sayarsanız göreceli konum özelliklerini yazmış olursunuz sevgili öğrenciler. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek verirseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere.